Ege Üniversitesi TV'nin değerli konukları, yeni bir programımıza hoş geldiniz. Bugün Profesör Doktor Haluk Soyuer hocamızın üniversite senato toplantısı nedeniyle programa katılamamasından dolayı yine program yapımcılarımızdan ve İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü öğretim üyelerinden yardımcı doçent doktor Keti Ventura ya beraber yapacağız bugün programımızı. Keti Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Programımızın usulüne uygun olarak sosyal medya araçlarımızı hemen söyler misin?
Ben yapayım. Sosyal medyadan bize ulaşmak için Twitter hesabımız @girişimbenim'den Twitter hesabıyla bize ulaşabilirsiniz. Ayrıca Girişim Benim Facebook sayfası ile gene bize ulaşmanızın başka bir yolu. Bir de mail hesabımızı hatırlatayım size. Mail adresimiz girişimbenim@mail.ege.edu.tr.
Teşekkürler. Sevgili seyirciler, bugünkü konuğumuz avukat ve marka vekili Neslihan Değer. Neslihan Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Girişim Benim programında bugüne kadar iş planlarını konuştuk, işte bütçelemeyi konuştuk, neler yapılabilir konuştuk, riskleri konuştuk, iş hayatını değiştirenleri konuştuk. Ama aslında bir iş fikrinin hayata geçmesinde en önemli unsurlardan biri de marka, patent ya da kısaca sınai ve mülki haklar dediğimiz, daha sonra bunların korunması, neler yapılması ile ilgili süreç aslında belki de iş planından bile önce geliyor diye düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Teklifimizi kabul edip geldiğiniz için ayrıca tekrar teşekkür ederim size.
Rica ederim.
Bize bugün kısaca ben başlayacak olursak sınai ve mülki haklarla ilgili kısa bilgiler verir misiniz? Ayrıca avukat ve marka vekili de ne demek, onunla da bunu ilişkilendirirseniz seyircilerimiz bu konuda daha bilgilenmiş olurlar.
Hı hı. Tabii. Şimdi sınai mülkiyet hakları patent, faydalı model, endüstriyel tasarım ve markadan ibarettir. Yani bunların niteliğini şöyle açıklayabiliriz. Patent buluştur. Bir ürün bulursunuz. Dünyada ilktir bu. Bu bir buluştur ve bunun tescilini gerçekleştirirsiniz. Faydalı model biraz daha ben öyle söylüyorum. Lightlaştırılmış patent. <laughs> Yani buluş özelliği çok fazla olmayan, yenilik ve sanayiye uygulanabilir olma kriterleri alınan bir sınai mülkiyet hakkıdır. Yine aynı şekilde tescili Türk Patent Enstitüsü'nde gerçekleştirilir. Türkiye bazında söylüyorum bunu. Marka ve endüstriyel tasarımlar. Endüstriyel tasarımlar bulduğunuz bir görsel ürünün tescilini sağlar. Yani mesela örnek olarak bardağı söyleyebiliriz. Şu an bir bardak var önümde, o geldi aklıma.
Evet.
Yani bir bardağın şekli çok orijinalse dünyada ilk defa siz yapmışsınız. Onun görsel olarak tanımlanmasını Türk Patent Enstitüsü'nde tescilini sağlarsınız ve o hak size bahşedilmiş olunur. Marka ise biraz daha kapsamlı. Marka, sözcükler marka olabilir, renk konsepti, bir belki desen, belki bir slogan, belki bir ses hatta.
Slogan belki.
Yani bir marka olması mümkün olabilir.
Marka da ticari ürünlerimizin tanıtımını sağlayan bir araçtır. Bugün işte en bilinen örneklerden Coca-Cola denince akla direkt zaten Coca-Cola gelir ve tanınmış bir markadır aynı zamanda. Onlara daha sonra yine gireriz tanınmış marka konusuna ama yani marka, endüstriyel tasarım, faydalı model, patent kısaca özetle bu.
Hı.
Şimdi girişimcilerin tabii yapması gereken şeyler var dediniz siz de. Ülkemizde maalesef bunun önemi çok iyi bilinmiyor. Ben bir marka vekili ve avukat olarak çok yakından gözlemliyorum. <laughs> Bir ihtar alınıyor.
Evet.
İşte tasarım varmış, benim haberim yok, o ne ki diye böyle bir takım <laughs> geri dönüşümler geliyor bize. Çok zorlanıyoruz yani bunu açıklamakta. Ya bir hak olduğunu, tecavüz gerçekleştirdiklerini ve bunun bir bedeli olacağını söylediğimiz zaman ikna etmekte gerçekten çok güçlük çekiyoruz. Bilinçlenme yok. O yüzden ben de bu programa katılmakta gerçekten çok ne derler, memnun oldum, mutlu oldum.
Mutlu oldum. <laughs>
<laughs> Çünkü yeni nesil bir nevi ve yeni iş girişimleri olacak.
Bilinçlendirme çok önemli. Evet.
İş girişimini gerçekleştirirken bir yandan markanın alınması, eğer yeni bir buluş varsa patentin alınması, araştırılması var mı yok mu diye, tasarım varsa onun aynı şekilde tescilinin alınması gerçekten çok son derece önemli. İlk başta bunun önemini fark etmiyor firmalar ya da şahıslar ama ilerleyen zamanlarda özellikle dikkati çeken ürünler ürettikleri fark edildiği anda diğer rakipleri tarafından tabii ne oluyor? Taklitler başlıyor.
İtilaf başlıyor. <laughs>
Taklitler başlayınca ihtilaf başlıyor ve ne oldu? Hani biz nasıl kanıtlayacağız bunu? Kanıtlayamıyoruz. Ne yapacağız deyip geliyorlar.
Evet.
Belgeniz var mı? Yok. Ve belge olmadıktan sonra tescil nedir? Hani insan nüfusunu tapu gibidir.
Tapu gibidir aslında, değil mi?
Yani sizin olduğunu kanıtlayan bir şeydir.
Evet.
Tesciliniz yoksa elimizde çok az veri kalıyor. Yani daha önce ben bunu yapmıştım diyebilmeniz için bayağı güçlü delilleriniz olması gerekiyor ve çok zorlanıyoruz. Çoğu dava belki bu yüzden kaybediliyor. Yani daha önce üretmiş ama başkası üretimini görüp onun tasarımını alıyor.
Evet.
Kanıtlayamıyor daha önce aldığını. Çok sorun yaşayabiliyor yani insan.
Evet.
Peki Neslihan Hanım, marka olmak için, gerçi biz markalaşma, marka olmak için ne gibi adımlar alınmalı gibi şeyler hep derslerimizde ve öğrencilerimize bu konularda çok bilgiler veriyoruz. İşte teorik açıdan gerekse işte pratik uygulamalar konusunda.
Hı hı.
Ama hani bir hukukçu gözüyle işte marka olmak için izlenmesi gereken adımlar nelerdir?
Hı hı. İlk önce ürününüzü nasıl isimlendireceksiniz? Logonuz nasıl olacak? Bunları belirlemeniz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta o sizin ürününüzün tanıtımını sağlayan bir araç, bir reklam vasıtası aynı zamanda marka.
Hı hı.
Onu belirliyorsunuz. Bunu belirledikten sonra Türk Patent Enstitüsü'ne başvuruda bulunuyorsunuz.
Mal ve hizmet sınıfı diyoruz biz. Belli mal ve hizmet sınıfları var. Bu mal ve hizmet sınıflarından işte ilgili ürününüz neyse, yani atıyorum bir koltuksa koltuğun bulunduğu sınıfı seçip ürününüzün logosuyla birlikte müracaatını gerçekleştiriyorsunuz. Ha, yeri gelmişken marka vekili ne demek diye sormuştunuz.
Evet.
Hı hı.
İşte marka vekili bunu sizin için yapan kişidir <laughs>
Yapan kişi.
<laughs>
kısaca.
<laughs> Evet.
Süper, harika, iyi oldu.
Aynı zamanda değişik bir süreç de izleyecek sizi bundan sonra.
Hı hı.
Sadece başvuruyla kalmıyoruz.
Hı hı.
Belli ücretler ödeniyor. O ücretler sonrasında markanızı Türk Patent Enstitüsü inceliyor. Daha önce benzeri var mıymış, yok muymuş?
Hı hı.
Birebir benzeri varsa direkt bir karar veriyor. Olmaz diyor size kısaca.
Hı hı. Hı hı. Sonra değiştirmeniz gerekiyor herhalde.
Evet, benzer bulursa benzer bulduk ya da firmalar bunu takip ediyor. Bizim markamızda benzer bir marka üretmişsiniz.
Hı hı.
Buna itiraz ediyoruz şeklinde Türk Patent Enstitüsü'ne itiraz gelebiliyor.
Hı hı.
İtiraz sürecinden sonra siz tabii bir görüş bildiriyorsunuz. Türk Patent Enstitüsü bir karar veriyor. O karar doğrultusunda kararı beğenirseniz eğer sorun yok.
Hı hı.
Beğenmezseniz siz tekrar bir üst kurula yine Türk Patent Enstitüsü nezdinde başvuruyorsunuz. Onu da beğenmezseniz dava açabiliyorsunuz karara karşı.
Hı hı. Hı hı.
Süreç böyle işliyor.
Hı hı.
Yani buna maruz kalmak zorunda değilsiniz. Gerçekten çok özgün bir marka başvurusunda bulunduysanız zaten bu saydığım sıralama, itiraz prosedürü işlemiyor.
Hı hı. Hı hı.
Direkt hemen markanız kabul oluyor.
Hı hı.
Belki bir yıl, belki daha yakın bir süre içerisinde markanızı tescilini sağlayabiliyorsunuz.
Hı hı. Peki girişimciler açısından düşündüğümüzde mesela bizim önceki ilk programlarımızda konuk olan Hamsi Finger vardı.
Hı hı.
Hamsi Finger'ın acaba marka alan girişimciler benzer markaları da tescil ettirmeli mi sizce? Hani biz mesela Hamsi Finger'ı aynı zamanda onlar neyi de tescil ettirmişti birisi?
Hı hı.
Sardalya Finger'ı tescil ettirdik.
Sandalye Finger'ı da tescil ettirdiler.
Çünkü hani çok yakını olabilir ve taklidi çıkabilir diye dedik ki Sardalya Finger'ı da kullan, tescil ettirin dedik gibi böyle hani
Ha. Evet.
Yani bu faydalı bir şey mi sizce?
benzerini de yaptık.
Yani bu şekilde yapmalı mı girişimciler?
Şimdi bu bir örnek üzerinden düşündüğümüz zaman faydalı olabilir.
Hı hı.
Yani benzer bir marka da korunur yani pardon. Yani bir markanız var ve benzerini başka birisi üretiyor ise
Hı hı. Evet.
benzer olsa da sizin markanız korunur.
Evet.
Lakin bazı benzerlikler var.
Hı hı.
Jenerik isimlerde özellikle değil mi?
Ortalama tüketici seviyesi dikkate alınarak bu
Evet.
Hı hı.
karar verilir.
Hı hı.
Benziyor mu, benzemiyor mu şeklindeki karar verilirken. Dolayısıyla onu biraz daha az seviyeye indirgediğiniz zaman benzemiyor diye bir karar çıkabilir.
Hı hı.
Bunu önlemek adına belki hani istemiyorsanız, siz üreticisiniz, kesinlikle benzeri olmasın, ben kullanayım diyorsanız tabii bir önlem olabilir o doğrultuda.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi hamsi ile sardalye balık cinsidir.
Hı hı. Hı hı.
Benziyor, benzemiyor kriterini dikkate aldığımız zaman aynı rafta ya da aynı mekanda satılan ürünmüş gibi değerlendirip halk ne der, aynı firmadan çıktı bu der mi ye geldiğimiz zaman aslında benziyor kararı daha yüksek ama riske atmak istememek durumunda tabii bir önlem olabilir.
Hı hı. Evet. Hı hı. Öyle bir imaj var sanki. Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Keti Hocam'ın sorduğu bu güzel sorunun arkasında, yani marka tescili firmaları nasıl bir hukuki güvence sağlıyor Neslihan Hanım? Hukuki yaptırımlar neler mesela?
Hı hı.
Bunlar biraz bahsedebilir miyiz?
Evet, yani tescil dediğimiz şey, işte az önce de bahsetmiştik, tapu tescili gibi düşünün gerçekten bunu.
Hı hı. Hı hı.
Sizin ürününüzün ismini bir yerde tescilliyoruz. O tarihsel olarak tescillenmiş oluyor. Marka hukukunda tarih çok önemlidir. Çünkü daha önce yapan birisi varsa, markayı kullanan birisi varsa sizin markanızın hükümsüzlüğünü dahi talep edebilir.
İsteyebilir. Evet.
Bunu kanıtlayabildiği ölçüde.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu gerçekten çok önemli. Yani bir marka belirlediniz, markayı işe başlamadan önce hemen tescil ettirmeniz avantaj. Zira hani benzerini başka birinin aklına gelmiş olabilir. Sizden duymamıştır ama çok hani akla gelebilecek bir markadır. Başkası kapar.
Güneşin altında
Hı hı.
<laughs>
söylenmedik söz yok
Hı hı.
Ve
Hı hı.
zaten. Birinin de aklına gelmiş olabilir.
tarihsel olarak tabii tarihsel olarak önce aldığı için de sizin yapabilecekleriniz çok sınırlı kalmış olur. Aynı zamanda şimdi markanız var, kullanıyorsunuz ama tesciliniz yoktu.
Hı hı.
Bunda ne yapmalıyız? Başka birisi tescil etti. Dediğim gibi eğer kanıtlayabiliyorsanız, elinizde belgeleriniz varsa kullandığınıza dair, faturalarınızı işlemişsinizdir, fuarlara gitmişsinizdir vesaire. O markanın hükümsüzlüğünü isteyebiliyorsunuz.
Basında yer alınmıştır değil mi? Hı hı.
Ama marka tescilinin asıl önemli noktası tecavüz olduğu zamandır.
Hı hı.
Markanızı geliştirdiniz, piyasaya arz ettiniz ve beğeni topladı. Dediğim gibi taklit edildi. Belki birebir aynısı kullanıldı.
Hı hı.
İşte siz tescilli marka sahibiyseniz hukuk sizi daha çok koruyor.
Hı hı.
Kanun hükmünde kararnamemiz var. 556 sayılı kanun hükmünde kararname.
Hı hı.
Hem cezai açısından korunuyorsunuz, cezai müeyyidesi var, hem de hukuki açıdan talep edebileceğiniz tazminat hakkı doğuyor.
Hı hı. Peki, evet.
Bu açıdan son derece önemli marka tescili.
Peki kimler marka tescil etmek için başvurabilir? Yani bir ticaret şirketi olması gerekiyor mu?
Yok, hayır. Herkes marka tescilinde başvurabilir. Hatta bunu belli bir meslek haline getirenler bile var.
Hı hı.
Yani çok orijinal markalar üretip o markaları satışa sunma
Hı hı.
Böyle web siteleri de var.
yoluna var. Web siteleri var.
Domainleri alıyorlar ya da
Hı hı.
Evet.
markaları alıyorlar değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Orijinal bir fikir
Ya ve satıyorlar bunu.
Hı
Evet.
olarak ve daha sonra satışını yapan kişiler var.
hı.
Dolayısıyla öyle hani şirket ya da şahıs olmasının hiçbir önemi yok.
Hı hı.
Üretip üretmemesiyle de ilk etapta çok bir önem yok. Sadece şöyle bir riski var. 5 yıl boyunca, markanın tescilinden 5 yıl boyunca siz eğer ürünü üretmemişsiniz, piyasaya arz etmemişseniz, kullanmamışsınız yani
Hı hı.
Kısacası.
açıkçası.
Evet.
O zaman bunun hükümsüzlüğünü talep etme hakkı doğuyor diğer kişiler tarafından.
Hı hı. Hı hı.
Yani öyle bir riski var.
Riski var.
Hı hı.
Evet. Hı hı.
Peki marka tescil belgesi ne kadar süreyle geçerli? Biz aldık bir markayı, ilelebet bizim mi olacak? Yoksa belli belli dönemlerde hani vize dediğimiz, hani madem tapudan gidiyoruz, ruhsat gelmişti benim de aklıma, hani bir vizesi var mı bunların?
Tabii. Evet. Var. Yani 10 yılda bir yenilenmesi gerekiyor markanın. 10 yılda bir yenilendikten sonra süresiz bir hak sahibi oluyorsunuz.
Bir kere mi 10 yılda bir yeniliyoruz?
Hayır, sürekli 10 yılda bir. Her geçen 10 yılda bir markanızın yenilenmesini yapmak zorundasınız.
Ha, sürekli 10 yılda bir. Ama 100 yıldan sonra da galiba şey olmuyor artık, marka sizin olmuyor diye biliyorum. Sanki halka, hani public denen İngilizce'de.
Yok, o patente ve şeyde bazı kıstaslar var endüstriyel tasarımlarda.
Hı hı.
100 yıl sonrasında markanın geldiği süreç önemli. Yani markayı artık siz mesela bir Selpak düşünün. Şimdi aklıma o geldi. Öyle
Ben Tenten'i
Hı hı.
mi değil mi bilmiyorum.
biliyorum. Geçen yıl Tenten 100 yılını doldurmuştu. Artık telif ödenmeyecekti onun basımı ile ilgili.
Hı hı. Hani artık şey ürünün önüne geçer marka.
Hı hı. Özdeşleşiyor aslında.
Özdeşleşir.
Hı hı.
Artık ürünün ismi peçete ise olmaz.
Ürünle marka özdeşleşiyor. Hı hı.
Başka bir şey olur.
Evet, evet.
Hı hı.
Dolayısıyla o kıstas, yani yüzyıldan ziyade bu kıstas önemlidir.
Hı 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 hı.
Hı hı.
Peki nasıl bir değer katar sizce şirketlere markalaşmak?
Marka mali değeri olan bir şeydir.
Hı hı.
Satışa sunulur. Şirket batarsa <laughs> iflas aşamasında değerlendirilip tekrar iflas yoluyla satılması mümkündür. Yani dolayısıyla takibi olan bir şeydir marka. Eğer markanız güçlü bir markaysa bilinirlik seviyesi ne kadar yüksekse değeri de o kadar yüksektir.
Hı hı. Hı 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 hı.
Yani bugün Coca-Cola'nın değerini biçilmez, yani paha biçilmez bir markadır. Kim satın almak <laughs> ister bilmiyorum
Hı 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 hı.
Bu konuda bize bir şeyler söyleyeyim mi?
ama.
Yani sadece şirketin o günkü değeri önemli değil, değil mi markanın?
Hı hı.
Hani peştemaliye dediğimiz değerleme ile ilgili. Markanın değerini bir noktada şirketlerde el değiştiriyor biliyorsunuz genelde.
Hı hı.
Neden? İşte bu markalı ürünlerinden dolayı. Bu noktada salt şirket değeri değil, artı markanın pazarda bulunurluk oranı, bilinirlik oranları gibi değerler de değil mi devreye giriyor?
Hı hı. Değil. Hı hı. Evet evet. Hı hı. Kesinlikle şeye şirkete kattığı cari hesaplarında görünen o hesaplama metoduyla fark edilebilen yani marka ne kadar çok değer katmış şirkete, piyasada ne kadar çok biliniyor, satışı ne kadar çok.
Hı hı.
Sırf marka nedeniyle fiyatının yüksek, çok yüksek olduğu ürünleri biliyoruz yani hepimiz.
Hı hı.
İşte markanın değeri aslında burada çok bariz bir şekilde ortaya çıkıyor. Dolayısıyla satıldığı zamanki değeri de ona göre belirleniyor. Markalaşma süreci işte bu yüzden de aslında çok önemli. İleride bir şirket kurdunuz, bir markanız var ama tescilsiz. Ama siz çok ileriye gitmişsiniz ve şirketinizi devretmek istiyorsunuz.
Hı hı.
Başka bir şey yapmak istiyorsunuz. Markanızı satamayacaksınız. Büyük bir kayıp olacak.
Çünkü tapunuz yok elinizde.
Çünkü evet, tapunuz yok.
Evet.
Evet.
Satacak bir şeyiniz yok.
Evet.
Bu açıdan da önemli.
Peki öğrenciler ve genç girişimciler için söyleyecek olursak aslında iş planından da önce geldiğini aslında çok net görebiliyoruz, değil mi?
Hı hı.
İş fikrinin ya da akıllarına gelen bir sloganı ya da markanın tescillenmesi bu noktada çok önemli oluyor.
Hı hı. Evet.
Peki Bu yüzden de marka müracaatlarında karşılaşabilecek önemli engeller neler? Deminden beri bir şeyleri söyledik ama hani biraz daha net olması açısından ne tür engellerle karşılaşabilir girişimcilerimiz?
Hı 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 hı. Engel şu olabilir, işte markayı bulduk, çok güzel bir fikir gibi geldi. Araştırma yapmadan müracaatını yaptık. İşte mesela bir marka vekili bu yüzden aslında önemli. Çünkü marka vekiline verdiğinizde o bir sistem doğrultusunda araştırma yapar. Bu marka daha önce tescilli miymiş, değil miymiş?
Veya benzeri var mı, değil mi?
Evet, benzeri var mı? Bu araştırma yapıldıktan sonra markanız benzerse zaten o markayı değiştirin. Yani çünkü Türk Patent Enstitüsü'nde uğrayacağınız o <laughs> süreç sizi çok yorar.
Süreç. Evet. Zaman ve para kaybına neden olacak ve ürünü çıkaramıyor olacağız, değil mi?
Evet ya da siz bu markayı çok istersiniz.
Ya da servis.
Yani gerçekten hani bu olmazsa olmaz dersiniz. Ve sıralamaya baktığınızda benzer olarak görünen markalar arasında koruma süresi dolmuş. Yani 5 yıllık koruma süresi diyoruz ona. O dolmuş markalar var. Üretime geçmiyor. Firmaların araştırılması mümkün olabilir. Üretime geçmemiş, öyle kalmış. Bunun hükümsüzlüğünü yapıp yine altyapıyla ilgili bu. Yani başvurmadan önce ya da başvurursunuz ama o süreçte hükümsüzlük davası açarsınız ki markanızın önündeki engeller bir bir kalksın gibi yani bir takım hazırlıklar yapmanız gerekiyor marka başvurusunda bulunmadan önce.
Hı hı hı.
Peki engelle karşılaştılar diyelim. Özellikle bu yeni fikri olan, işte bir icatı olan, bir böyle bu tip bir engelle karşılaştı.
Hı hı.
Ne gibi bir hukuki yola girmeli ya da nasıl başvurusunu yapmalı hukuki açıdan?
Hı hı. Şimdi müracaat ettik Türk Patent Enstitüsü'ne ve itiraz geldi.
Hı hı.
Benim markama benziyor şeklinde.
Hı hı. Hı hı.
İtirazı eden o itiraz dilekçesi size de geliyor zaten.
Hı hı.
Siz ona bir görüş bildiriyorsunuz. Bu görüş bildirme kısmı çok önemli.
Hı hı.
Neden önemli?
Hı hı.
Çünkü bunun en sonu düşündüğümüz zaman dava yoludur.
Hı hı.
O dava yolunda siz daha önce belirttiğiniz görüşlerinizi aşamıyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla aşamayacaksanız eğer işi baştan sıkı tutmanız gerekir. Ve yani bir vekil vasıtasıyla ya da marka vekili ya da bu konuyu çok iyi biliyorsanız hani kendiniz de yapabilirsiniz ama
Yine marka vekili değil mi? Bunun altını hep önemli çizelim. Evet.
Hı hı.
bir marka vekili aracılığıyla bunu yaptırmanızın önemi burada aslında.
Hı hı.
Yani itiraza uğradıysa, uğramadıysa zaten çok güzel hani seyrinde gider iş. Ama uğradıysa itiraz olacaktır. Ona işte Türk Patent Enstitüsü bir karar verecektir. O karar doğrultusunda ya siz beğenmeyeceksiniz kararı çünkü red kararı gelebilir, kısmi red kararı gelebilir.
Hı hı.
Markanızın sınıflardan bahsetmiştik.
Evet.
Mal ve hizmetin iki tane sınıf için müracaat ettiniz. Dedi ki şu sınıfta kullanılıyor, şu sınıfı sen alabilirsin.
Hı hı.
Ama ben o sınıfı da istiyorum. Onun için de tekrar itiraz ediyorum. Kararı beğenmiyorum.
Daha sonraki aşamaya geçiyoruz. İşte dediğim gibi ya ben beğenmiyorum kararı ya karşı taraf beğenmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Sonra Türk Patent Enstitüsü'nün yeniden inceleme ve değerlendirme kuruluna gidiyor. O karar veriyor. Yine beğenmedik.
Hı hı.
Mutlaka iki taraftan biri beğenmez zaten o kararı. <laughs>
Zaten ihtilaf çıktıysa bir sorun vardır.
Yani
İki taraf da bırakmıyor sonuna kadar, değil mi?
Evet.
%99 o davayla sonuçlanacak demektir.
Evet.
Sonrasında dava açılır. Davada kararın iptal davasıdır. O doğrultuda siz de bir böyle 3 yılınızı harcamış olursunuz.
Evet. Burada şunu da belirtmekte fayda var. Nasıl hekimler çeşitli uzmanlık alanlarında varsa marka vekili, avukat marka vekili deyişimizin de önemi sanıyorum.
Hı hı.
Burada çok önemli.
Hı hı. Evet.
Marka vekilinin bu konudaki uzmanlığı çok önemli oluyor sayın izleyiciler, bu bahsedilen süreçlerin yaşanmasında.
Hı hı. Hı hı. Tabii yani marka vekili olmak, Türk Patent Enstitüsü nezdindeki işlemlere hakim olmak demektir. Avukat da daha sonraki işlemlerle ilgilenir. Yani avukatın marka vekili olarak iş yapması mümkün değil.
Hı hı.
Gerçekten marka vekili sınavına girmiş ve kazanmış olmanız gerekiyor. Dolayısıyla ikisi de yani kanunla ilgili yani yasal bir iş olduğu için ikisinin paralel yürümesi tabii ki çok daha avantajlı.
Peki bu anlamda günümüzün en çok sorunlarından biri de bu internet alan adları biliyorsunuz.
Hı hı.
İnternet alan adı ile ilgili hukuki uyuşmazlıklarda markanızın olmuş olması ama alan adı sizde değil. Böyle durumlarda neler yaşanıyor?
Hı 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 hı. Şimdi aslında internet alan adı son gelişmeler doğrultusunda Türk Ticaret Kanunumuz biliyorsunuz değişti. Henüz bu kapsamdaki yenilik, ha evet
Evet, onu da soracaktık.
<laughs> Evet,
Birleşti. Evet, evet.
paralelleşsin.
evet.
O yenilik doğrultusunda yani henüz yürürlüğe girmedi bahsettiğim konu 2000 pardon 2013'ün 7. ayında girmesi gerekiyor hatırladığım kadarıyla ama ticari şirketler için çok önemli. Ticari şirketlerin internet alanı da almak zorunlu hasıl olacak ki com.tr ile alınıyor biliyorsunuz.
Hı hı.
O da ODTÜ vasıtasıyla oluyor.
Hı hı.
ODTÜ'nün istediği belgeler arasında marka tescil belgesi bulunmakta. Yani siz bir tescil belgesi sunmadan o alan adını alamayacaksınız. Dolayısıyla şirketinizin bir ünvanı varsa, markanızı o şekilde kullanıyorsanız, yani çabuk acele edip koşturarak bu işi yapmanız lazım.
Değil mi? Evet.
Yani daha önce almadıysanız tescilinizi ve alan adını böyle kullanmak istiyorsanız koşturarak yapmanız lazım. Çünkü şirketlerin ismi bazen o kadar çok benziyor ki birbirine ya da markalar çok benziyor. Alan adında da sınırlı biliyorsunuz alabileceğiniz
Hı hı. Evet.
Uzantılar var.
şeyler, uzantılar ya da hani çok bağdaşsın
Evet.
Evet.
Hele TR'li ise zaten bir tane alınabiliyor TR uzantısı
istiyorsanız. Evet, evet, aynen.
Evet. Hı hı.
alınırsa.
O yüzden hani acele bir şekilde yapılması gerekiyor.
Onun haricinde internet alan adında tabii o da bir aslında markasal kullanım, internet alan adı.
Hı hı.
Dolayısıyla sizin markanız var ama başka birisi com, com.tr vesaire uzantılarla
15'e yakın uzantı var.
Hı hı.
O uzantılardan birini
<laughs> evet,
Uzantılar, farklı uzantılarla
kullanabiliyor.
onu
Evet.
alabiliyor.
kullanıyorsa sizin hukuki mücadeleye başlamanıza fayda var. Başlayabilirsiniz. Çünkü o da bir kullanımdır, markasal kullanımdır.
Hı hı.
Haksız rekabet nedenidir aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı.
Bunun için girişimde bulunabilirsiniz.
Peki Neslihan Hanım, şöyle bir yanlış algı var ya da eksik bilgi var diyelim. Yanlış algı demek belki doğru olmadı.
Hı hı.
Markanızı gelip tescillediniz, oh dediniz artık rahatız falan.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu sadece ülkenizde size bir koruma sağlıyor.
Ha, tabii.
Sanki uluslararası koruma varmış gibi hissediliyor ama sanıyorum bunun için de bir adım yapması gerekiyor girişimcilerin.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Bunu açıklayabilir misin?
Kesinlikle. Özellikle ihracat düşünen girişimciler bu konuyu çok <laughs> iyi dinlesin.
<laughs>
İlk önce Türkiye'de marka tescilini yaptırıyoruz ülkemizde ve başvuru aşamasında aynı eş zamanlı olarak istediğimiz ülkeleri seçmek suretiyle bir proje aracılığıyla da biz bunu sağlayabiliyoruz. Yani istediğiniz ihracat yapmayı düşündüğünüz, hedeflediğiniz ülkeleri seçip listeden hani marka tescilinizi o ülkelerde de sağlayabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Tabii orada da bazı sorunlar yaşayabilirsiniz. Şöyle ki bir Türk ismi markanız Türkçe karakterli ve Türkçe anlamlı.
Hı hı. Türkçe karakterli. Hı hı. Hı hı.
Başka ülkelerde çok saçma bir anlam ifade ediyor
Tabii.
Evet.
olabilir.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani bu konu bile çok önemlidir.
Doğru, sosyo-kültürel anlamda
Çok, çok, çok,
Evet,
yanlış anlaşılan
çok.
yanlış
kelimeler oldu.
Direkt başarısızlık hikayesi olur o zaman.
anlaşılabilir ya da evet, orada kötü bir imaj çizebilir.
Doğru.
Hı hı.
O kelimeler, o harfler orada hoşlanmıyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani insanları çekecek bir şey değil.
Hı hı.
Ona göre hani siz markalarınızı belirleyip ben bu ülkede şu markayı kullanacağım, bu ülkede şu markayı kullanacağım demeniz lazım.
Hı hı.
Çünkü dediğiniz gibi bir yerde tescil maalesef geçerli değil. Türkiye'de tescil edildiyse marka Türkiye'de korunur.
Hı hı. Hı hı.
Yurt dışında herhangi bir ülkede tescil edilseniz orada kullanılır. Bir tek bu konuda ayrıntı tanınmış markalarda geçerlidir.
Hı hı.
Evet, onu da açıklayabiliriz. Bu tanınmış marka nedir?
Evet.
Ne demek?
Tanınmış marka artık hani bilinen marka, herkese aşikar olmuş.
Hı hı.
Birisi şöyle yoldan geçen işte 10 kişiye sorduğunuzda 8'inin en azından cevaplayabileceği markalardır bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu markanın, böyle bir markanız varsa bir kere bunu yine Türk Patent Enstitüsü'nde tanınmış marka kategorisine atabiliyorsunuz. Nasıl
Başvuru
Hı hı.
atıyorsunuz? Onda bir başvurusu var.
yapmak lazım. Hı.
Onda belli istemleri var.
Hı hı.
İşte bir takım işte reklam ne kadar ayırdınız, şeyde ne kadar satışları oluyor gibi hani Türk Patent Enstitüsü'nün sizden beklediği, istediği belgeler var.
Hı hı. Kriterleri var o şekilde.
Onları tamamladıktan sonra o kriterde kabul edilirseniz listeye sıralanıyorsunuz siz de.
Hı hı.
Peki o zaman diğer bütün izleyicilerimiz biraz daha açıklamak açısından bir ürün sınıfı var, bir servis sınıfları var.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Tanınmış marka olduğumuz zaman tüm sınıflarda tescilin önüne geçilmiş oluyor, değil mi?
Evet. Tabii tabii. Yani normalde marka sınıflarla korunur. Yani siz hangi sınıfları aldıysanız o sınıflarla korunursunuz. Ben giysi sınıfında atıyorum Menekşe markasını aldım.
Bir restoran menekşe ibaresini almış ise alabilir.
Hı hı.
Ben ona engel olamam.
Çünkü o restoran 43. sınıftan alıyor.
Evet.
Evet.
Mal ve hizmet sınıfları farklı.
Kıyafet, mal ve hizmet
Farklı. Hı hı.
Mal ve hizmet sınıfı farklı olunca alabiliriz, sorun yok.
sınıfları farklı.
Ama tanınmış marka olduğunuzda bütün sınıflardan <laughs> istediğinizi seçin, hiçbirini alamazsınız.
Hı hı.
Ya da rastgele aldınız, kesin hükümsüz kılınacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Ve şöyle de bir ayrıntı var. Biz yani üye olduğumuz anlaşmalar doğrultusunda mesela Fransa'da çok ünlü bir markayı geldik, Türkiye'de kullanıyoruz, tescil ettirdik.
Hı hı. Hı hı.
Fransız işte Fransa'da ünlü olan markanın sahibi gelip bunu fark ettiğinde dava açıp direkt kazanabilme durumu var.
Hı hı.
Yani başka ülke illa Türkiye'de tanınmış olacak diye bir şey yok.
Hı hı.
O anlaşmaya üye olan bütün devletlerin herhangi birisinde tanınmış bir markayı siz kullanamazsınız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani hani demiştik ya, ülkesel bazda kullanım söz konusudur.
Hı.
Nerede tescil edildiyse oradadır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama yine bir tanınmış marka farklılığı böyle bir
Uluslararası alandan
Hı hı. Hı hı.
uluslararası alanda da gücü oluyor.
da gelen bir güçle diyor.
Evet.
Peki koruma alanı olarak markaların koruma alanı ne oluyor tam olarak?
Hı hı. İşte koruma alanı dediğimiz gibi bir kere ülkesel olarak korunuyor.
Ülkesel
Mal ve hizmet sınıfı şeklinde koruma alabiliyoruz.
hizmet. Hı hı.
Bu çok önemli bir şeydir aslında. Mal ve hizmet sınıfını belirlemek gerçekten çok önemlidir.
Hı hı.
Çünkü sınıflandırmaya baktığımız zaman biraz dağılma görüyoruz.
Hı hı.
Hangi sınıfta yer aldığını bazen çoğu başvuran kişi karıştırabiliyor. Yani ben şu alanda almıştım, mesela atıyorum karton kutu vesaire vesaire, ama yayıncılık alanında almıyor, bir dergi çıkaracak.
Hı hı.
Çok büyük bir eksiklik oluyor.
Hı hı.
Onu belirlemek gerçekten hani önemli.
Yine marka vekiline ihtiyaç var burada, değil mi?
Tek ürün olsa da, evet, tek ürün olsa da birden fazla mal ve hizmet
<laughs>
Hı hı.
sınıfını tescilli gerekebiliyor.
Hı hı.
Ya da hani benzer olabilecek mal ve hizmet sınıfları söz konusu. Sizin rahatsız olacağınız pastacılıkla restorancılık ayrı yerlerdeyse mesela örnek veriyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Sizin ikinizin de almasın, iki mal ve hizmeti de almanıza fayda var.
İki sınıfı da onaylamak önemli.
Tabii.
Çünkü ister istemez bir rekabet olacaktır. Çok benzer sınıflar gibi bazen yanlışlıklar yapılabiliyor tek bireysel başvurularda.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Neslihan Hanım, son sorumuza geldik. Tabii gene günümüzün ve çağdaşlığın en önemli sorunlarından biri de mobil yazılımlar. Bu konudaki marka tescil ve fikri sınai hakların korunması ile ilgili yine az önce bahsettiğimiz tüm prosedürler geçerli mi?
Hı hı. Hı hı. Mobil yazılımlar. Şimdi yazılım.
Yani internet yazılımları diye, mobil demeyelim de internetle ilgili yazılım, işte program yazıyorlar kişiler.
Hı hı.
Hakikaten genel anlamda atıyorum müşteri takip programı diyelim ama kendisinin bir takım farklılıkları olduğunu düşünüyor kişi.
Hı hı. Hı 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 hı.
Hakikaten de farklı olduğunu duyuyoruz.
Hı hı.
O konuda bu benim programım diyebilmesi ya da benim yazılımım diyebilmesi için yine aynı yollardan mı ilerliyor?
Hı hı. Şimdi benim yani yazılım konusunda Ülkeler arasında da farklılıklar var uygulama açısından. Bir kere yazılımın ismini tescil ettirebilirsiniz.
Hı hı.
Programın ismini tescil ettirebilirsiniz. Markasal olarak tescilde hiçbir sorun yaşamazsınız.
Hı hı.
Lakin bunun fikri sanat eserleri kapsamında mı korunması lazım?
Hı hı. Hı hı.
Eser hakkı olarak mı korunması lazım?
Hı hı.
Hı hı.
Yoksa patent mi konusunda bizim ülkemizde biraz şey var.
Belirsizlik mi o?
Belirsizlik yani kabul edilmiyor çoğu zaman. Patent olarak bu tarz buluşlar kabul edilmiyor. Kabul edilmediği takdirde eser hakkı şeklinde yorumlamak gerekiyor ve bunun için gereken prosedürün tamamlanması lazım.
Hı hı.
Ama yazılımların çok fikirler biliyorsunuz patent olarak tescili mümkün belli kriterler doğrultusunda.
Hı hı.
O bazda eğer uygunsa, kriterlerine uygunsa o zaman tabii mümkün.
Hı hı. Hı hı.
Patent olarak tescili mümkün.
Hı hı.
Ama dediğim gibi biraz zor oluyor yazılımların patentlenmesi.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgileri de.
Rica ederim.
Sanıyorum izleyicilerimiz için de çok faydalı bir program oldu.
Teşekkür ederiz.
Bunun ikincisini de yapacağız değil mi Neslihan Hanım? Programdan önce konuşmuştuk.
Evet evet tabii.
Orada biraz daha detaylara gireceğiz.
<laughs> Tabii ki.
Bugün genel bir bilgi verdik.
Hı hı.
Keti Hocam, bugünkü bana yardımınız için çok teşekkür ederim.
Sosyal medya. Estağfurullah.
Sosyal medyayı da söyleyip programımızı kapatacağız.
Hemen söylüyorum. Sosyal medyadan bize ulaşmak için Girişim Benim Facebook sayfasından ya da @girişimbenim Twitter hesabından ya da mail adresimiz girişimbenim@mail.ege.edu.tr'dan bize ulaşabilirsiniz.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.